Kaybettiğimiz için üzgünüz. Bu Göztepe takımının ne ilk mağlubiyeti olacak ne de son mağlubiyeti olacak. Tabii ki her oynanan oyun, her alınan sonuç, her saha içerisindeki gösterilen bir duruş, geleceğe daha net, daha güvenli bakmamıza vesile olacak. Tabii ki transfer dönemine çok az bir zaman kaldı. Elimizdeki mevcut kadromuz bu. Bu mevcut kadromuz içerisindeki oyuncu grubuyla yeteneklerini tabii ki önemsiyoruz. Bu formayı giyiyorlarsa çok çok kıymetli, çok çok değerli oyuncular. Ama var olan pozisyonumuzu, var olan yeteneğimizi, var olan potansiyelimizi biraz daha gerçekçi ve vakit kaybetmeden farkına vararak ortaya koymamız gerekiyor. Çünkü bu camia güçlü bir camia. Bu camiada hiç kimsenin, ben de dahil buna, iş olsun diye vakit geçirme gibi bir beklentisi, tavrı, duruşu olamaz. Onun için evet, mağlup olduk. Biz önümüze bakacağız, çalışmaya devam edeceğiz, çalışmaya gayret göstereceğiz. Ama şu bize gösteriyor ki şu ana kadar yapmış olduklarımız bizim için çok doğru bir duruş, çok doğru bir tavır değil. Biraz daha üzerine gitmemiz, biraz daha üzerine koymamız gerekiyor. Onun için arkadaşlarımızdan biraz daha fazla özveri bekleyeceğiz. Ve bizi seven insanlara, gönül veren insanlara güzel sonuçlar, güzel oyunlarla beraber yaşatmaya çalışacağız. Bir kez daha söyleyeyim. İkinci yarıyı kısmen niyetleri iyiydi, kabul edebilirim. Biraz daha geliştirmemiz gerekiyor ama koskoca bir ilk yarı bizim için boşa geçen bir ilk yarı. Bu kabul edilebilir bir tavır değil. Çalışarak üzerine gideceğiz inşallah. Teşekkür ederim.